TR724 YouTube kanalında Nevin Erdem'in yazdığı Bir de kaynak soruyor, al sana kaynak başlıklı yazısını dinliyorsunuz. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın diğer ülkelerdeki insan hakları uygulamalarını konu alan yıllık raporu yayınlandı. Türkiye ile ilgili bölüm 84 sayfa. Ayrıntılı bir şekilde birçok olaya ve tespite yer verilmiş. Konu insan hakları olunca Türkiye'nin sabıka kaydı çok uzun. Dışişleri Bakanlığı raporla ilgili kaynağı belirsiz iddialar diyerek hemen tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı 5 paragraflık soyut bir açıklamayla slogan atacağına, kendi resmi kaynaklarını kullanarak rapordaki ağır iddiaları tek tek çürütse keşke. Alem kaynak görse yani. Ülkenin itibarına yazık değil mi? Bakın ne diyor rapor. 13 üyeden oluşan Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun tüm üyeleri doğrudan ya da dolaylı olarak iktidar tarafından atanıyor, diyor. Tek tek üyelerin atanma yöntemlerini ele alıyor. Üyelerinin tamamı iktidar tarafından belirlenen HSK, tüm hakim ve savcıların atanmalarına, terfilerine, yer değiştirmelerine, disiplin cezalarına, meslekten atılmalarına karar veriyor, diyor. İktidar 15 Temmuz sonrası yargı mensuplarının üçte birini ihraç etti. Yerlerini yeni kadrolarla doldurdu ve yargının üçte biri 3 yıldan daha az kıdeme sahip kişilerden oluşturuldu, diyor. Kaynağı belirsiz mi bu iddiaların? İspat için resmi gazeteye bakmanız yeterli. Rapor yargıyla ilgili olarak kısaca Türkiye'de bağımsız ve tarafsız bir yargı yok diyor. İşte bu noktadan itibaren tüm kötülükler, hak ihlalleri çorap söküğü gibi birbiri ardına geliyor. Bağımsız ve tarafsız bir yargınız yoksa güvenlik yoktur, gelecek yoktur, hak yoktur, hukuk yoktur, adalet yoktur. Rapor sadece hakim ve savcıların değil, avukatların da hak ihlallerinin mağduru olduğunu 2019 Eylül'ünde 48 avukat ve 7 avukat stajyerinin savunma görevlerini yapmaları nedeniyle müvekkilleriyle özdeşleştirilerek terör faaliyetinde bulunma iddiasıyla gözaltına alındıklarını belirtiyor. Kaynak için Ankara, İstanbul, İzmir ve Gaziantep barolarının açıklamalarına bakmanız yeterli. Savcıların dava açmaya yeterli olmayan delillerle dava açtıklarını, hakimlerin de mahkumiyete yeterli olmayan delillerle tutuklama ve mahkumiyet kararları verdiklerini birçok örnekte ortaya koyuyor. Örneğin Anayasa Mahkemesi üyesi Alparslan Altın hakkındaki yargılamada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin açık hak ihlali tespitine rağmen Altın hakkında tutuklu yargılamaya devam edilerek mahkumiyet kararı verildiği vurgulanıyor. Kaynak ister misiniz?
Birçok politik davada gizli tanık beyanlarının ya da sanığın ve sanık avukatının çapraz denetleme yöntemleriyle denetleyemeyeceği, test edemeyeceği delillerin kullanıldığı ifade ediliyor. Yargı mensuplarının ulusal güvenlik ve terör kavramlarını çok geniş bir şekilde yorumladıklarını, 15 Temmuz sonrasında 282.790 kişinin gözaltına alındığı, cezaevlerinde halen 50.000 civarında siyasi tutuklunun olduğu raporda yer verilen konular arasında. Aralarında milletvekillerinin, belediye başkanlarının, parti yöneticilerinin veya üyelerinin bulunduğu HDP'li yaklaşık 5000 kişinin gerek siyasi konuşmalar gerekse terörizmle bağlantılı suç isnatlarıyla cezaevlerinde bulundukları da raporda ele alınıyor. Bu kapsamda iktidarın terörle mücadeleyle ilgili kanunları geniş bir şekilde muhalif olarak değerlendirdiği kişi, grup ve parti üyelerine, insan hakları aktivistlerine ve medya mensuplarına karşı bu kişi ve grupların seslerini bastırmak veya muhalefeti zayıflatmak için kullandığı mallara ve şirketlere ve vakıflara el konulduğu belirtiliyor. Ömer Faruk Gergerlioğlu sesini Türkiye'de ne muhalefete ne iktidara duyurabildi. Ama onun sesi bu raporla bir kez daha tüm dünya tarafından duyuldu. Raporda öğrenciler, sanatçılar ve daha birçok kişinin sosyal medya paylaşımları nedeniyle ceza soruşturmalarına maruz kaldığı ifade ediliyor. Raporda ayrıca 2019 yılında Cumhurbaşkanına veya devlete hakaretten açılan soruşturma sayısının 36.066, mahkumiyet sayısının ise 3831 olduğu, hatta Cumhurbaşkanının kızına ve damadına hakaretten dahi ceza soruşturmalarının açıldığı, örneğin Temmuz 2019'da 11 kişinin gözaltına alındığı, bir kişinin ise tutuklandığı belirtiliyor. İfade özgürlüğünün açılan soruşturma ve davalarla ihlal edildiği konusunda verilen örnekler arasında Canan Kaftancıoğlu hakkında açılan davalar ve verilen mahkumiyet kararları da var. Yine aynı bölümde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın eşcinselliği, kötülüklerin ve salgın hastalıkların kaynağı olarak göstermesine tepki olarak Ankara Barosu'nun açıklama yapması, bunun üzerine Erdoğan'ın Diyanet İşleri Başkanımıza yapılan saldırı devletimize yapılan saldırıdır demesi ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ankara Barosu hakkında soruşturma başlatması da yer alıyor. Onlarca gazetecinin tutuklu olduğu, iktidarın bu gazetecilerin gazeteci değil terörist olduklarını söylediği, yurt dışında birçok gazetecinin tutuklanma korkusuyla ülkeye gelemediği de raporda vurgulanan noktalar arasında.
Rapordaki bir başka tespit ise bireylerin iktidarı eleştirmekten ya da iktidar tarafından hassas olarak değerlendirilen bir konuda iktidarın hoşuna gitmeyecek bir görüş açıklamak için soruşturma geçirip yargılanmayı, gözaltına alınmayı veya tutuklanmayı göze almasının gerektiği. Bu uzun raporda daha birçok hak ihlali kaynaklarıyla birlikte ayrı ayrı sayılıyor. Raporu kaynağı belirsiz iddialar diye nitelendiren iktidar, yaptıkları hak ihlallerinin kaydedilmediğini mi düşünüyor acaba? Gerçekten de iktidarın yaptığı birçok hukuksuzluğun kayıt altında olmadığı, kapalı kapılar ardında karanlık dehlizlerde çok sayıda hak ihlali yaptığı biliniyor. Tüm karartmalara rağmen kayıt altına alınanlarla dahi böyle detaylı bir rapor ortaya çıkabiliyor. Raporda geçen her hak ihlalinin Türk Ceza Kanunu'nda bir karşılığı var. Hak ihlalini yapanlar bağımsız ve tarafsız yargıya kavuştuğumuz gün bu suçlardan elbette yargılanacaklar. Ama beklenen gün gelmeden önce Türkiye'deki hak ihlallerinin ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından raporlaştırılması, hak ihlallerinin tüm dünya tarafından bilinmesi açısından önemli. Belki bu vesileyle muhalefet de Türkiye'deki gerçek hak ihlallerinin neler olduğunu öğrenme şansını yakalar ve gerçek muhalefete başlar, diyor Nevin Erdem TR724'teki köşesinde.